Yar kapına gelince. Sevda biçersin, umut biçersin, sevgi ekince. Çölleşmiş kalpler cennet olur yürekten sevince. Dertler biter aşka diz çökünce, boyun eğince. Aşk gönlünü al içeri, yar kapına gelince. Cennet kokar yar kokusu üfül üfül esince. Deli divane olur yar kadir kıymet bilince. Aşkı bulursun diyar diyar dünyayı gezince. Aşk gönlünü al içeri yar kapına gelince. Sevdayı anlarsın garip bülbülü dinleyince. Yüce Rabbine yalvar yakar kederden bezince. Padişah olsa da sevmez göz gönül sevmeyince. Aşk gönlünü al içeri yar kapına gelince. Dakikalar geçmek bilmez gül yari özleyince. Ölümsüz aşk başlar kalp kalbe göz göze deyince. Sevda başlar aşkı kalplere yazan dileyince. Aşk gönlünü al içeri yar kapına gelince. Dağ kazılır, engel aşılır kalpten isteyince. Sevda ulvileşir fani dünyadan vazgeçince. Dostlar zor kolay olur gönül gönüle verince. Aşk gönlünü al içeri yar kapına gelince. Sevda denmez, kullar bilmez uğrunda ölmeyince. Olmaz beraber ağlayıp beraber gülmeyince. Huzur koşar gelir kalbe sevince sevilince. Aşk gönlünü al içeri yar kapına gelince. Dert biter Mevla kulun yardımına yetişince. Sevda bitmez, sevgi bitmez, bedenler ölmeyince. Ömür bitmez yarini kalbine sultan edince. Aşk gönlünü al içeri yar kapına gelince.